OyunTanem'den herkese tekrar merhaba. Ben Oktay. Ee, bugün sizlere Minecraft'ta Obsidian Generator yapımını göstereceğim. Yani kolay bir şey. Malzemelerimiz e, yani cobblestone olacak, redstone, su ve lava olacak. Ama redstone'u bir obsidian'e tercih etmeniz lazım yani. Ama bence tercih edilebilir bir şey. Öncelikle ortaya bir tane cobblestone koyun. Ve şu şekilde buraya iki blok, buraya da iki blok kazın ve o ikinci bloğu kırın. Tekrardan öyle yapalım. Bir, iki. Şurası oluyor. Aynı şeyi buraya da yapalım. Ops, oyun kastı bir an. Yeri kaybettim. Tamam. Oldu. Şimdi benim bir suya ihtiyacım olacak. Şunu alayım. Buraya su dolduracağız. Evet. Şimdi şuraya redstone'ları dizelim. Nedeni de, hatta neden bunların şey olduğunu da açıklarım şimdi. Ee, bu redstone'ların üstüne bir blok koyunca bakın direkt üstüne koyuyor. Biz de bundan yararlanacağız. Hemen şöyle getirelim. Böyle mi? Evet. Şöyle. Şunun arkasını kapatın yoksa yan taraflara akıyor lava. Şöyle yapalım. Tamam. Burası buraya, buraya kadar tamam. Ee, bir de kovamıza lava alalım. İki tane. Evet. Gidelim. Ee, koyalım. Lava olsun, alın. Ondan sonra ops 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 su su. Help me. Tamam. Ee, evet, dikkatli olmak gerekiyor. Aslında bir dakika mı kazmayayım? Üşengeçlik. Şunu koyalım. Böyle bekleyelim. Şöyle merdiven yapalım gözlem, göze, gözlemleyebilmek için. Şimdi bakın gördüğünüz gibi bir redstone bir obsidyen oluyor. Şimdi buraya kadar oldu mesela bu. Bunu alın. Ondan sonra şu kalan yerleri kapatın. Zaten kırma koymama gerek yokmuş. Ondan sonra isterseniz şuraya bir blok daha koyun. Arkaya akmasını istemiyorsanız. Sonra buradan devam edin.
Böyle ops, oraya şey etmedik. İhtimal vermedik öyle akmasına. Her neyse, bir şey olmaz. Şimdi bakın. Bu şekilde yani kat kat çıkıp ev bile yapabilirsiniz obsidiyenden. Şimdi burada redstone, ay, obsidyenler var. Şimdi madende ben kazmak istemiyorum. Altında lava falan oluyor diyorsanız bu şekilde yapıp portal yapabilirsiniz. En son bir şu örneği de göstereyim. Bir dakika, böyle koyayım ha. Buraya koyun lavayı. Aksın aksın. Ben zaten ya abi yine yanıyorum ha. Buradan çıkalım, şunu alalım. Bakalım duracak mı? Durdu. Şimdi ben tekrardan bunu kazalım. Bir son halini bir görelim. Bakın kaç tane obsidian şey yapmışız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Yani on redstone'a on tane obsidian bence çok iyi. Ee, şuraya da bir tane koymuştuk ama ona ne oldu hiç bilmiyorum. Çok iyi bir yöntem. Ee, size tavsiye ederim. Siz de deneyin. Yapın hatta bana kalırsa. Bu şekilde portal, ev istediğinizi yapabilirsiniz yani. Ee, obsidyenle yapılmasıyla. Obsidyenle yapılan, konuşamıyorum ya. Ee, lafı uzatmayayım, bu kadar yani. Bizi izlediğiniz için teşekkür